Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizinle beraber video çekiyorum. Bugün oynayacağımız oyunun adı Deeper Simulator. Start. Yükleniyor. Arkadaşlar bakın şimdi ben buradaki her şeyi açtım. Bu oyunda <clears throat> robotum bile var. Ama bakın robot almadan yenebileceğinizi göstereceğim. Belki bazılarınız diyordur da bana, oğlum bunu nasıl yapamıyorsun lan, bunu herkes biliyor zaten, herkes yapabilir diyebilirsiniz. Ama ben bunu yani bilmiyorum aslında, ama boş verin konuyu. Bakın şimdi oyunda her yeri yıkıyoruz. Zaten oyunu biliyorsunuz Sese Gel kanalında. Arkadaşlar şimdi ben hep abone olun like atını videonun sonunda söylüyordum. Ama ben şimdi söyleyeceğim. O si kanalıma abone olup bildirimleri açar mısınız? Bir de like atar mısınız o küçük parmaklarınızla? Arkadaşlar bu arada çok mutlu oldum. Hmm, Türkiye'de normal bir balıkçı diye video attım. Her yerden izlenmiş video. Arkadaşlar bir aralar Fransa'nın yüzde üçü izliyordu beni. Gene mi anahtar verdi bu? Fransa'nın yüzde üçü izliyormuş beni. Şimdi Fransa izlemiyor ama ıı, full şey izliyor. Yani şey izliyor. Azerbaycan'ı izliyor. Azerbaycanlı selamlı kardeşlerimize salamlar. Selamlar. Hay anahtarını yeter ya. Allah'ım gene anahtar verdi. Arkadaşlar en sevdiğiniz YouTuber kim? Bunu da size soru olarak sorayım hadi. Başka soru yok. Ama belki olabilir. Bu sefer de olan şey verdi ama oyun. Olmaz bak böyle şeyler. Arkadaşlar sağ üstte görürsünüz belki Dester Level diye. Arkadaşlar şey, Allah'ım gene anahtar verdi ya. Eğer şey yaparsanız hani oyunda bir tane köpek boss var ya. Eğer ona girerseniz direkt level A'ya yükseliyorsunuz. Ben level A'da yapmıştım bir kere bunu. Hayret! İlk defa bunu verdi. Bakın bu da şeyi. Tabancanın. Bakın böyle.
Arkadaşlar bugünlerde orman yangınları çok fazla olmaya başladı. Eğer anneniz babanız sigara içiyorsa onlara söyleyin ki küllü kalsınlar. Yani bunu kendim için söylemiyorum. Küllü kalsınlar. Küllükte söndürsünler. Atacaklarsa bari aşağıya at. Yani aşağıya öyle atsınlar. Yani yanar bir şekilde atmasınlar. Ne olur bunu söyleyin annenize babanıza. Yani çok fazla organ orman organ nereden çıktı? Orman yangınları olmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar okulların açılmasına çok az kaldı. Siz hangi sınıfa geçeceksiniz? Hadi en sevmediğiniz YouTuber kim diye sor. En sevdiğiniz mi de en sevmediğiniz mi de boş verin. Onu o sordu o sorduğum soruyu boş verin. Okullarına siz hangi sınıfa geçeceksiniz ve okullarınız saat kaçta başlayıp kaçta bitecek, ona göre video atalım değil mi? Mesela ben orta beşe geçtim. Allah kahretsin. Aa, keşke size koyunların şeyini göstereydim ya. Arkadaşlar evimde internet olmadığı için bu bölgeyi normalde geçebilirdim yani. Yani Play Future World diyor. Buraya Play Store'dan yükle diyor herhalde. İngilizcem çok iyi. Videoyu bana İngilizce yaptırmayın. Oy, nereden geldiniz lan? Geberin, geberin. Öl, öl. Aa, katina, kitana, katana. Hmm. Lan. Ulan koala, ulan koala. Arkadaşlar siz de bu büyük binanın üstünde ne var merak ediyorsunuz mu? Lan! Bu kulenin üstünde bu var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama bilmeyenler için göstereyim, bu kulenin üstünde bu var. Siz sakın böyle şeyler yapmayın ha. Bak sakın. Uyarıyorum sizi, sakın. Bu oyunu yüklemek isterseniz yükleyebilirsiniz. Yani ben niye bunu söylüyorum ya, reklam sanki. Hmm. Ama oyunu yüklemenizi tercih ederim, çok iyi oyun. Yani deli gibi bir oyun yani. Eğer internetiniz varsa durun orayı bir göstereyim size. Göstereyim dediğim yerde az önce şu kafamda ım, kırmızılı şeyi gördünüz mü? A K'lerin içinde hemen. Kırmızı uçlu. Onun olduğu yeri dur. Ya ben orayı bulup göstereceğim size.
Bu bölge var ya. Bu bölge. Eğer oyunu yükleyecekseniz oyunla beraber bu bölgeyi de yükleyin, tamam mı? Yani çünkü bu oyunun öbür boyutu. Onu söyleyeyim yani. Ne diyorsunuz, saldırak mı? Sanki canlı yayındayım ya. Arkadaşlar elli abone yapar mısınız beni? elli ya da yüz. Canlı yayınlar kaç abonede açılıyor bilmiyorum da. Hadi şey yapın da bir canlı yayında, yani bir canlı yayın yapalım ya. Kedullah kanalı canlı yayında yapalım hadi ya. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar şu yandaki sayaç şeyi var ya, bu salladığım şey. Arkadaşlar bunun yanındaki bu ucundaki logo çok eski bir logo. İnanılmaz eski bir logo. Çok eski ama. Niye böyle arka... Heh. Bakın şey... Hmm, bu ne lan? Aa! İn şuradan ya. Sen kim? Siz nereden geldiniz be? Allah'ım A K verdi ya Rabbim. Aa, Orkinos. Balık günlükleri sever herhalde Orkinos bu da, neyse bu. Arkadaşlar bu arada bu oyunun başka bir sürümü değil, bildiğiniz bu oyunun kendisi yani. Orijinali. Bir de buradaki her şey şeyliydi, anahtarlıydı, onlar sayesinde aldım. Hadi şunu da alayım sizin için. Köpeği gördünüz mü? İsrail bayrağı değil ha orası. Köpek bakın. Kapışacağım seninle oğlum. Kapışacağım. Me diye ses mi geldi, ben mi yanlış duydum? Gel lan. Arkadaşlar bir tane daha silah şeyi var. Durun ya. Niye yapmıyorsun ki Alperen? Gerçek hayatta yapmaya hiç kalkışmayın, hiç yapamazsınız. Lan arabayı izle. Anahtarı artık harbi küfür edeceğim. Ama küfür edemiyorum maalesef. Siz sakın etmeyin. Aa, atom, atom bombası nereden çıktı ya?
Ha bakın bomba da olur da bomba işe yaramıyor ki ya. Köpek köpek köpkenin ilk başta şeylerini hmm, kollarında kollar Allah'ım gene anahtar verdi. Dua edeceğim artık. Allah'ım ne olur anahtar vermesin. Aa, ben bunu kırarsam şimdi direkt kutup ayısı bakın. Sesi iğrençtir diye. Belki diyorsunuzdur bilmiyorum. Polar bir. Polardon bir. Allah'ım içim dışım A K kırk yedi oldu. Arkadaşlar bu seriyi beğendiniz mi? Devam olsun mu? What? Hay sesini ya. Geberin. Bakın kutup ayılarının da nesli tükeniyor. Sakın kutup ayılarına bir şey yapmayın. Zaten gidip adını unuttum. Neresiydi orası ya? Ankara diyeceğim olmayacak şimdi. Atlantik Ok nerede neremden salladım acaba? Atlantik Okyanusu ne lan? Atlantik bir tane okyanus da. Arkadaşlar oyunu oynarken yani bir kere deneme amaçlı oynadım. Deneme amaçlı dediğimde tüm anahtarları topladım. Sonra böyle bir tane ordu yaptım bildiğiniz yedi kişilik. Arkadaşlar ha bakın şey animasyonu. Kediler, kediler mi? Bu oyuna kedi dedim. Okul açacağına mutlu musunuz? Ben mutsuzum. Bunun, bununla savaşımız bitsin. İşte böyle böyle bir şeyler takıyor. Bakın taktik budur taktik. Gelin izleyin öğrenin oyunu. Hoppa. Hiç canımı kaybetmem. Belki kaybederim. Hep şaşırtıyorsun ya. Ayaklarına bak, ayaklarına bak, ayaklarına bak. Hoppa. Kıskan. Bakın kesinlikle hile değil ha. Allah'ım inşallah yetiştiririm ya.
Aha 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 aha. İkinci kolunu da hadi hadi hadi. Şu ikinci kolunu da acilen yok etmeliyim. on iki dakika boyunca kötü yani bir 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 vuran bir şeye aradım ya, ondan dolayı. İh. Ağzına girdi. Bakın ayı. Oh! Adam yedi lan beni. Allah'ım on dört da. Hayır acilen. Aa, saldır şuna be. Hayır basma üstüme. Lan ne oluyor? Hadi hadi. Ya ne oluyor şu an? Saldır. Dön lan. Yes. Yes. Öl lan. Öl. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Bay bay. Yok. Durun. Ya git lan. Öldürdük. Hadi bay bay. Sizi seviyorum.